Adına Genel Başkan Kemal Irmak açıklamasını yapmak üzere davet ediyorum.
Teşekkürler kıymetli basın emekçileri, kurumların çok kıymetli temsilcileri, siyasi partilerden aramızda bulunan milletvekilleri, KESK, DİSK, TMMOB ve bağlı bu kurumlara bağlı e, iş kollarının çok kıymetli temsilcileri. Hepinizi platform adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı özellikle A K P döneminde dört ayrı program değişikliği yaptı. iki bin beşte, iki bin dokuzda, iki bin on ikide ve iki bin on yedide birçok değişiklik yapıldı. Ama gelinen noktada yapılan bu programlar müfredat değişiklikleriyle de maalesef eğitimi her geçen gün bilimsel olmaktan, laik ve demokratik olmaktan, çocukların üstün yararına bir eğitim politikası uzak yapmaktan hep uzak kaldılar. Şimdi de çok kapsamlı bir müfredat değişikliğiyle karşı karşıyayız. Bu müfredat o kadar hızlı, o kadar jet hızıyla gündeme geldi ve bir an önce Talim ve Terbiye Kurulu'nun onayından geçerek bakan onayına geldi. Neden bu kadar hızlı olduğunu ve bakanın geçen gün müfredatı tanıtma toplantısında bu müfredata neden karşı çıkıyorlar anlamıyorum dediğini biliyoruz. Şimdi buradan bakana bunları bir kez daha tek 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 anlatacağız. Umarım anlama zekası yerindedir. Bakan bunu bu sefer bu kadar insanın, bu kadar kurumun, bu kadar kitle örgütünün ortak itirazını duyabilir.
Çocukların hakkı bilimsel eğitim.
Sayın Bakan, anlamıyorum neye karşılar dediniz. Peki anlatalım. Bir, Bu müfredatı değiştirme gerekçeniz neydi ve kimlerle paylaştınız? Hiç kimseyle. İki, bu müfredat için ihtiyaç analizi yaptınız mı? Hayır. Program yapma ve geliştirme tekniklerine uygun olarak bir program önümüze getirdiniz mi? Hayır. on yıldır çalışma hazırlığı yapılıyor dediniz. Ancak kimlerle yaptınız? Nerede yaptınız? Bu çalıştaylara kimler katıldı? Israrla bunu kamuoyundan ve bizden saklıyorsunuz. Eğitim sendikaları, eğitim fakülteleri bu programının yapılmasında yoklar. Görev almadılar. Ama biz biliyoruz, tarikat ve cemaat uzantıları olan sivil toplum örgütleriyle yaptığınızı çok net bir şekilde biliyoruz. Sayın Bakan, neden pilot uygulaması yok? Bugüne kadar yapılan birçok müfredat ve program mutlaka bir pilot uygulamasından geçer ve mutlaka pilot uygulamalarında bu müfredatın eksikleri, yanlışları varsa görülür, hayata geçirilip geçirilmeyeceğine karar verilir. Kendinizi kandırmayın Sayın Bakan. Değer ve erdem odaklı bir müfredat, beceri odaklı değil Sayın Bakan. Evet, bu müfredatı değer, erdem ve eylem üzerine inşa ettiğinizi söylediniz. Ama maalesef kamuoyunun baskısı üzerinden geçen gün tanıtım toplantısında hayır, beceri odaklı ve bunu istemiyorlar dediniz. Yalan söylüyorsunuz Sayın Bakan. Evrimi, yani dolayısıyla bilimi reddeden, her şeyi kutsallar üzerinden açıklama felsefesi üzerine kurulu bu çağ dışı bir müfredattır Sayın Bakan. Bu müfredatta kız çocukları yok, kadınlar yok, toplumsal cinsiyet eşitliği maalesef yok.
Tarikata teslim olmayacağız.
Neye itiraz ediyoruz biliyor musunuz Sayın Bakan? Pozitif dersleri, bilimleri sadeleştirirken din derslerinin hem sayısını artıran hem kapasitesini genişleten din odaklı bir müfredat yaptığınız için karşıyız Sayın Bakan. Bu ülkenin anayasası eğitim yapma ve planlama görevini Milli Eğitim Bakanlığı'na vermişken bakanlık dışı dini yapı ve kurumları örgün eğitimde faaliyet gösterecek kadar Milli Eğitim Bakanlığı'na ortak ettiniz. Örgün eğitimin içinde Diyanet Başkanlığı gelip ders veriyor. İşte bu yüzden karşıyız buna Sayın Bakan.
Çok önceden değer ve erdem üzerine kurguladığımız müfredatı gelen eleştiriler üzerine çark etmeniz, takiye yapmanız sizi kurtarmaz. Bu müfredat gerici, laikliğe ve bilime aykırı olduğu için biz bu müfredata karşı çıkıyoruz Sayın Bakan. Öğretmenin daha çok inisiyatif alacağı bir program yaptık, buna karşı çıkıyorlar diyor. Sayın Bakan, iktidarınız döneminde öğretmenler korkularından kurduğunuz korku imparatorluğundan dolayı sesini çıkaramıyor, kendini ifade edemiyor. Kurduğunuz cimerlerle veliler karşısında ve oluşturduğunuz anlayış ve yargı konusunda öğretmenleri itibarsızlaştırdınız. Son yapacağınız öğretmenlik meslek kanunun içine yerleştirdiğiniz Milli Eğitim Akademisiyle de öğretmenleri yeniden kul yapacak, mobbing uygulamaları yapacak düzenlemeler yapıyorsunuz. O yüzden biz sizin bu müfredatınıza karşıyız. Liyakatı kaldırdınız Sayın Bakan, liyakatı. Bu ülkenin başarılı çocuklarını o oluşturduğunuz mülakatlarla, güvenlik soruşturmalarıyla, arşiv araştırmalarıyla bir kadrolaşma için bu ülkenin çocuklarını, öğretmenlerini ayıkladınız. Ayrımcı davranıyorsunuz. Bu ayrımcı davranışınız mevcut milli eğitim yaptığınız Türkiye yüzyılı maarif modelinde de yerini aynen koruduğu için biz bu müfredata karşıyız. Eğitim alanında her konuda rol model olması gerekirken torpil, kayırma ve kadrolaşmayı bu alana soktunuz. Yani her yerde olur da eğitimin ve eğitimcilerin çocuklarda, toplumda rol model olması gerekirken, ahlak eğitim üzerinden gerçekleştirilmesi gereker, gerekirken gayri ahlaki uygulamalarla torpili, adam kayırmayı, kadrolaşmayı meşru hale getirdiniz. İşte biz o yüzden sizin bu müfredatınıza karşıyız.
A K P gidecek, biz kalacağız.
Biz kalacağız. Sayın Bakan o kadar savunamadı ki müfredatını. Şunu söyleyemedi. Diyemedi, biz bu ülkedeki çocuklar için bilimsel gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri, bunları çocuklar öğrensin diye biz bunu yaptık. Ne dedi biliyor musunuz? Ülkemizin savunma sanayinde kat ettiği yolu öğrencilerin öğrenmesinden rahatsız oluyorlar dedi. Ne alaka Sayın Bakan? Bu okullar kışla mı? Peki ülkeyi getirdiğiniz noktaya bir bakalım. Sağlık yerle bir, eğitim yerle bir, ekonomi yerle bir, toplumsal ayrımcılık yerle bir. Peki Sayın Bakan, Türkiye Yüzyılı adını nereden alıyor? Hangi alanda Türkiye Yüzyılı'na damga vuracak bir gelişme sağladınız da siz bu modelin adına kendi sloganınızı Türkiye Yüzyılı adını veriyorsunuz? İşte biz bu yüzden sizin bu müfredatınıza karşıyız.
A K P'ye teslim olmayacağız.
A K P'ye teslim olmayacağız. A K P'ye teslim olmayacağız. Sayın Bakan diyor ki çağı yakalayan değil diyor. Çağın ilerisinde nesiller yetiştireceğimiz için bu müfredata karşı çıkıyorlar. Hayır Sayın Bakan, yüz yılın dediğimiz müfredatı Türkiye toplumunu yüz yıl geriye çektiğiniz için biz bu müfredata karşıyız. Bakın Sayın Bakan, okullara giden her beş çocuktan bir tanesi günü aç geçiriyor Sayın Bakan. Tuvaletlerden su içiyor Sayın Bakan. Mesemlerde kendi ellerinizle çocukları işçi yaptınız. Sermayeye çocukların sömürülmesinin önünü açtınız. Yetmedi, oralarda bu çocuklar öldü Sayın Bakan. Sizin bu çağ atlayan eğitim anlayışınız. Sınava girecek çocukları bilimsel rehberlik yapmak yerine camiye, yani dini alana çağırarak mı atlayacaksınız? Bu çağı Sayın Bakan, yıllardır sürdürdüğünüz sınav odaklı eğitim sistemiyle, ki mevcut müfredatta aynen korunuyor bu, herkesi aynı torbaya doldurarak, çocukların farklı başarılarını görmeyerek, çocukları intihar edecek derecede farklı eğilimlere sürükleyecek bu müfredatı sürdürmeye devam ettiğiniz için biz sizin bu müfredatınıza karşıyız Sayın Bakan.
Eğitim o kadar ama o kadar bilimden uzak, niteliksiz hale getirdiniz ki devlet okullarından çocuklar kaçıyor özel okullara. On kat arttırdınız sizin zamanınızda özel okul sayılarını. Piyasacınız, piyaca, piyasacısınız Sayın Bakan. Özelleştirmeden yanasınız, zenginden yanasınız, tarikatlardan yanasınız, patronlardan yanasınız. Bu müfredatınızı da onlar için yaptınız. Halk çocuklar için yapmadınız. İşte biz o yüzden bu müfredata karşıyız.
Kamusal eğitim, bilimsel müfredat istiyoruz.
Tabii yanılmayalım. Bu müfredatı Sayın Bakan tek başına yapmıyor. Arkasında saray, saray arkasında da patronlar ve tarikatlar var. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Bu müfredatı tanıtım toplantısında Türkiye'nin gözden çıkaracağı bir tek evladı yoktur. Sayın Bakan oradan bakıyorsan bak, burada bulunan insanların, burada temsilciliğini yapan tüm yapı ve kurumlara mensup insanların çocuklarını yıllardır yok sayıyorsunuz zaten. Bu ülkede güvencesi olmadığı için sizlerin oluşturduğu despotik düzenden kaçmak için yurt dışına giden doktor ve bilim insanlar için ne dediniz? Gidiyorlarsa gitsinler dediniz. Bunu bu topraklarda bir tek evladınızı bile ayrı tutmayacağınız yönteminiz. Şimdi bakan bunu jet hızıyla geçirdi. Bir ayda hem de. Eleştiri ve öneriler aldı değil mi? Hepimiz takip ettik. altmış yedi bin öneri aldı. on beş gün içerisinde. Ama itiraf etti. altmış yedi bin önerinin sadece on binini değerlendirdik dedi. O da ne kadar gerçekçi biz onu da biliyoruz. Arkadaşlar eleştirilmesini istemediler. Çünkü bilimsel olmayan eleştiriden kaçar. Dogma olan, dinle dayalı olan her şey eleştiriden kaçar. Kendisinin olduğu gibi kabul edilmesini ister. O yüzden jet hızıyla geçirdiler bunu.
Tekçi, gerici, müfredata hayır.
Sayın Bakan dedi ki pedagojik değil, ideolojik olarak karşı çıkıyorlar. Evet Sayın Bakan, ideolojik olarak karşı çıkıyoruz. Çünkü yaptığınız müfredat baştan sona ideolojik. İdeolojik olarak hazırladığınız müfredata karşı çıkışta elbette ki bilimin gözetiminde, bilimin rehberliğinde ideolojik olacaktır. Diğer taraftan ne dedi Sayın Bakan? Laikliğin alıcısı var diye bunun üzerinde tepinip duruyorlar. Buradan bir kez daha bakana söyleyelim. Laiklik alınır satılır bir şey değil. Başta bakan ve onun çocukları, buradaki herkes ve bu topraklarda yaşayan herkesin din ve vicdan özgürlüğünün teminatıdır laiklik. O yüzden alınır satılır bir şey değil. Sayın Bakan, alınır satılır bir şey yaptıysanız o da kendi siyasal ideolojik görüşleriniz doğrultusunda o çok önem verdiğiniz inancı ve dini siyasetinizin ve ticaretinizin aparat haline getirdiniz, onu tamamen ticarileştirdiniz. Alınır satılır kıldınız.
Laik, bilimsel, ana dilde eğitim.
Evet Sayın Bakan dedi ki bir kere daha söyleyelim. Neden karşı çıkıyorlar anlamıyorum. E çünkü Türkiye'nin yüzde altmışını, yetmişini, seksenini karşınıza alarak bir müfredat yaptığınız için size karşı çıkıyorlar. Kendi bildiğinizi okumaya yıllardan beri o gelen alışkanlığınızla bunu yaptığınız için, yok saydığınız için farklı kimlikleri, farklı etnik yapıda yaşayanları, bu ülke çok dilli, çok kültürlü bir ülke. Bu ülkedeki herkesi yok sayarak onların öğrenim hakkını, ana dil hakkını, onların laik, demokratik, bilimsel yaşam hakkını ve eğitim hakkını yok saydığınız için size karşılar. Umarım bu kadar buradan yakınınızdan güçlü bir ses verildiği için şimdi neden karşı olduğumuzu anlıyorsunuzdur. Sayın Bakan, bütün bu sözlerden sonra gelin birlikte laik, demokratik, bilimsel, yerel ve evrensel değerlere uygun olacak şekilde kapsayıcı, Ayrımcı olmayan, toplumu ve çocukları bölmeyen, hepsinin üstün yararını, sağlığını, geleceğini koruyan ve güvence altına alan bir müfredat yapalım. Aksi halde ülkeye ve geleceğinize ve kendi çocuklarınızın geleceğine bile çok büyük kötülük yapacaksınız. Bu eylem, bu platformun aldığı bu eylem kararı sadece bir uyarıdır. Eğer siz bu uyarılara dikkat etmez, kulak ardı ederseniz bu platform yazın ve okulların açıldığı döneminde birçok eylemliliği önüne koyacak ve bu müfredatın geri çekilmesi için elinden geleni yapacaktır. Bu müfredatımızı reddediyoruz ve geri çekin diyoruz.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Evet arkadaşlar, basın açıklamamız bitti ancak gitmiyoruz. Bakanlığa arkamızı dönüyoruz ve burada oturuyoruz.
Sayın Genel Başkan'a.